Arkadaşlar babaları tarafından terk edilen ve evde eşyaya dair hiçbir şey bulunmayan bir ailemize biz bir koltuk takımı, bir kanepe takımı, bir de bir tekli baza bugün bıraktık. Destek olanlardan Allah razı olsun. Bu şekilde ailelerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Siz de elinizden geldiğince ilk önce kendi çevrenizdeki insanlara ulaşmaya çalışın. Çünkü ciddi bir ekonomik krizden geçiyoruz. Yani dünya sadece bugünü yaşamıyoruz. Yani yarını da düşünmek gerekir. O yüzden öncelikle kendi çevrenizdeki insanlara ulaşmaya çalışın. Bir heveslerimizin peşinden koşarken bazı şeyleri göz ardı etmeyelim. Yani bu size bir nasihat ve ders vermek amaçlı söylemiyorum ama tam da gözümüzü dört açmamız gereken bir süreçteyiz. Etrafımızı yoklamamız gereken bir süreçteyiz. O yüzden bu konuda herkes bir nebze de bir hassasiyet gösterirse en azından çevremizde kimsesi olmayanların kimsesi elbette ki Allah'tır ama biz de elimizden geleni yaparak onlara yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Destek olanlardan da olmak isteyip de olamayanlardan da Allah razı olsun. İnşallah bu serimizin devamı gelecek. İnşallah daha çok aileye ulaşacağız. İnşallah çok çok daha güzel şeyler yapacağız.